Bunun güleceği yok çocuklar, hadi yürüyün. Bu sahnelere filmlerde herkes gülüyor, gıcık. Düşersin bir gün Yeşilçam'a.
Bey abi, ben dilenci değilim. Hastaneden yeni çıktım. Kalp hastasıyım. İlaçlarımı alamadım. Köye dönecek yol param yok. Karım yatalak köyde. Çocuklarıma bakacak kimsem yok. Sersefil olduk. Allah rızası için birkaç kuruş ver. Ne olur çoluğunun çocuğunun başı için birkaç kuruş ver. Köye gider çalışır. Çabalar sana sonra öderim abi. Ne olur beni köyüme çocuklarıma gönder. İlaçlarımı alayım. Hastaneden yeni çıktım. Kalbim duruverecek. Ne olur abi ilacımı alayım.
Tamam babacığım, gel gel, ben hallederim, gel gel.
Birkaç kuruş ver abi. Ne olur abi.
Tamam gel, gel bakayım sen, gel bakayım.
Sağ ol, sağ ol.
Büyüksün baba.
Bir dakika kardeşim, bir dakika, sıra size de gelecek. Ben de şansımı deneyeceğim, bir dakika. Adamın biri öyle zayıf, öyle zayıfmış ki tek çizgili pijama giyiyormuş. <laughs> Adamın kendisi kayıkmış, karısı yat. <laughs> Adamın biri sinirliymiş, karısı kemikli. <laughs>
Adamın biri sinirliymiş, karısı kemikli.
Yeter be! Yemekler hazır mı?
Yemekler hazır mı?
Yemekler hazır mı Hüsmen Ağa?
Hazır efendim.
Köpeğin mamasını da verin.
Emredersiniz.
Tarhana çorbası hazır mı?
Hazır efendim.
Adı neydi?
Burcu efendim.
Buyurun efendim, buyurun.
Mersi.
Hoş geldiniz.
Mersi. Sağ ol. Şerefinize Sayın Âdemoğlu.
Tarhana da güzel ha. Beni milyarder yaptı. Oh!
Aa, bir dakika, kalkın efendim.
Kalk canım, kalk.
Kalkın.
Hadi.
Buyurun.
Sen çekil.
Bir dakika. Bir dakika müsaade eder misiniz? Bir dakika. Bir dakika.
Sen çık.
Bırakın bana, bir dakika, bir dakika.
Çık. Git dedim sana.
Hı?
Âdemoğlu, ben de katılayım mı yarışmaya?
Katıl.
Katılırsam bana güler misin?
Sana gülmeyip de kime güleceğim?
Söz ama güleceksin değil mi?
Söz, bir söz, iki söz, üç söz, dört söz, beş söz.